Karnımı doyurdum. Ee, şimdi bu kirli tabağı ne yapacağım ben? Uy, uy, ay. Kirli tabak fırında mı yıkanır? Hayır, burada yiyecek pişer. Peki buzdolabı? Buzdolabında mı yıkanır? Vaf! Hayır, buzdolabında yiyecekler saklanır. Hmm, nerede yıkanır bilmiyorum.
Bu kirli çamaşırları da makineye atalım.
Vaf, vaf. Ayşe merhaba, burada ne yapıyorsun?
Merhaba küçük yavru köpek. Kirlileri atıyorum makineye. Ah, sepetteki kirliler bitti. Son bir atkı olacaktı. Onu da getireyim.
Vaf! Demek kirliler çamaşır makinesinde yıkanıyor. <laughs> Vaf, vaf, vaf. Vaf, vaf. O zaman bu kirli tabak da makineye girebilir. Oy.
Heh, işte kirli atkıyı buldum. Onu da koyalım. Deterjan koyduk. Ve çalıştıralım. Aa, bu ses de ne? Heh, durdu. Bu tabak çamaşır makinesine nasıl girdi?
Vaf! Sen kirliler çamaşır makinesinde yıkanır deyince ben de kirli tabağı çamaşır makinesine attım. Vaf!
Yavru köpek, çamaşır makinesinde sadece kirli kıyafetler yıkanır. Bulaşıklar yıkanmaz.
Vaf! Peki bulaşıklar nerede yıkanır?
Bulaşıkları bulaşık makinesinde yıkayabiliriz. Ama bizim bulaşık makinemiz olmadığı için deterjan ile burada yıkayabilirim.
Vaf, vaf. Anladım.
Tertemiz oldu.